E-ticaretten para kazanmak istiyorsan bu videoyu sonuna kadar izle, çünkü sana 5 gün içerisinde almış olduğun sonuçların nasıl çalıştığını ve aynısını kendi dükkanında yaptığında nasıl sonuçlara ulaşacağını adım adım göstereceğim. 2024'ün yenilenen ve güncellenen yapay zeka sistemiyle artık sen hiçbir şey yapmadan bile, sen uyurken bile arka tarafta sistem senin adına para kazanabiliyor. Fakat nasıl yapılabiliyor? İnternette binlerce video öğrendin, anket çözerek, şunu sorarak, bunu yaparak, işte şunu bunu ederek para kazanmak ve denedim, belki olmadı. Belki o yüzden bu videonun içerisindesin. Çünkü doğru olan video nasıl çalıştığını kendi gözlerinde gördüğünde ve aynısını herkesin dediğinden önemli, kendi banka hesabında bu yaptığın satışları gördüğün takdirde nasıl sonuçlar alacağını kendi gözlerinde göreceksin. Tabii ki bu dediğim sistem herkes için uygun değil. Bu dediğim sistem için emek gerekiyor, araştırmak gerekiyor ve size bir gecede milyoner yapmayacak. Eğer bu tarz bir şeyler bakıyorsanız belki bu video sizin için değil. Fakat siz bile sizin adınıza çalışacak ve hiçbir şekilde para vermeden sıfır sermaye ile başkalarının ürünlerini sanki sizde varmış gibi eBay, Amazon, Shopify dükkanlarınızı listeleyip arka tarafta ürünlerin satıldığını gördüğünüzde demek istediğimi anlayacaksınız. Peki şimdi diyebilirsiniz ya ben onu yaptım daha önce olmadı. Neden olmadığını da söyleyeyim. Arkadaşlar, yapmış olduğumuz iş modelinin adı dropshipping. Peki dropshipping nedir? Dropshipping bize ait olmayan bir ürünü başka bir dükkana koyup kendi dükkanımıza ürün satıldığında koymuş olduğumuz üzerine kar marjını biz kendi cebimize alıp diğer olan parayı da müşteriye gönderme süreci. Şöyle düşünelim, çok basit yapalım. Siz internette bulmuş olduğunuz bir ürünü fiyatı, satış fiyatı 50 pound. 50 poundluk bir ürünü internette 100 pound'a satışa çıkartıyoruz. 100 pound'a satışa çıkardıktan sonra müşteri gelip bunu aldığı zaman biz de ürünü direkt listelemiş olduğumuz yere gidip 50 pound'la bu ürünü alıp müşterinin adresine gönderiyoruz. Bakın hiçbir şey yapmıyoruz. Bunu birazdan sistem yapıyor. Onu da göstereceğim. Yani siz onu da yapmayacaksınız ya, takip numarasına kadar. Sonra gönderdikten sonra arkadaşlar ürünün müşteriye ulaşacak. Siz de 50 pound alacaksınız. Ha, şimdi çok bilen arkadaşlarım diyecektir ki ama komisyonlar, fee'ler vesaire. Arkadaşlar ticaret yapıyorsunuz. Ayarlamasında bu işlemleri yaparken ona göre ayarlarsanız her zaman istediğiniz kar marjını orada tutabilirsiniz. Ama yeni başlayan arkadaşlar, ticaretin daha ne olduğunu bilmeyen arkadaşlara önerim. Eğer bir ticaretin dünya üzerinde büyümesini istiyorsanız, yaklaşık ben yüz binlerce hesap yönettiğim ve şirket yönettiğim için buradaki bilgiler %30 kar marjınızı her zaman koruduğunuza emin olun. Bu ne demek? Bir ürünü satıyorsanız 100 pound'a alıyorsanız 130 pound'a satın. Yani en azından şey demeye çalışıyorum. Yani %30 kar marjınızı üzerinize koyarak yapın. Shopify içinde eğer reklam çıkıyorsanız en aşağı koyduğunuz ürünün fiyatı 20 pound ve üzeri olsun arkadaşlar. Aksi takdirde dükkanınızın yani arka tarafta yaydığınız reklamlar vesaire sizi zarara sokabilir. Ama minimum bizim ayarlamış olduğumuz %30'da %50 arası. Bazı oranlarda fiyat yükseldikçe düşse de mümkün mertebe bunun altına düşmeye çalışmıyor. Peki ya ben denedim olmadı. YouTube'da falanca arkadaşın işte bir videosunu gördüm, aynı senin anlattığını anlatıyordu. Ben de çalışmadı. Neden çalışmadığını anlatayım. Çünkü O arkadaşlarım bu ticaret çoğunun yapmadığından kaynaklı size söylemediği bir şey var. Bu işte para kazanmak istiyorsanız bu işin %90'ı doğru ürün araştırması, %10'u o YouTube videolarında izlediğiniz bu sürecin nasıl olduğu. Ürünü al, adını koy, fotoğrafını yapıştır, açıklamasını yaz, yapıştır, satış bekle. %90'lık kısım bu işin 7-8 saat o doğru ürünü araştırıp bulup kendi dükkanınıza listeleme. İşte bu süreç biraz abartılı ya da sancılı gibi geçse de sizler için ilk başlarda böyle olması çok normal arkadaşlar. Çünkü bilmediğiniz bir mecraya girip hangi ürünü sattığını tespit etmeye çalışıyorsunuz. Bu benim için çok kolay. Neden? Yaklaşık 15 senenin üzerinde hem bu ürün araştırması hem kendi yazılımım hem de arka tarafta kapının önüne çıktığımda Londra'dayım. Neyin nasıl sattığını çok rahat görebiliyorum. Yani siz de kendinizden pay biçin. Bugün dışarı çıktığınızda sağa baktığınızda bir ürün şu an patlamış ya da diğer tarafa baktığınızda ürün patlamış. Ben bunu acaba kendi dükkanıma koysam ne olur? Koyduğunuz zaman satış oluyor arkadaşlar. Çünkü niye? Piyasayı siz önden takip ediyorsunuz. İşte benim de ücretsiz olarak yorumlarda eBay yazdığınız takdirde size vereceğim bu 20 tane algoritmada en çok satan ürün listesine ücretsiz olarak sahip olabileceksiniz. Bu ürünleri dükkanlarınıza linkleriyle beraber gönderilen PDF dosyasında indirip yüklediğinizde de aldığınız sonuçları lütfen benimle paylaşın. Peki lafı daha fazla uzatmadan önemli olan şeylerin nasıl olacağını ve bu sürecin nasıl çalışacağını anlatacağım. Arkadaşlar artık bu süreçte eğer eBay dükkanlarınız varsa biz yüzlerce eBay hesabına çok ciddi paralar kazandırmaya başladık. Aynı şekilde Amazon, aynı şekilde Etsy. Hatta arzu ettiğiniz takdirde size satış garantisi bile verebiliyoruz. Fakat bunun için farklı bir prosedür gerçekleşiyor bu süre zarfı içerisinde. Bunun için detaylı bilgi almak isteyen arkadaşlar varsa kesinlikle bana ulaşsın. Ayrıyeten Okyanusi Akın Yılmaz Instagram hesabından da bana her zaman ulaşabilirsiniz. Peki bu sistem bizim için nasıl uyurken bile çalışıyor arkadaşlar? Şimdi bizim geliştirmiş olduğumuz bir sistem var. Biz sizlerin hesaplarını alıyoruz. Alıyoruz derken satın almıyoruz. Sadece yönetimini alıyoruz. Sizin belirlediğiniz ay süresi boyunca ve sistemi otomatik hale gelecek bir sistemle yazılımımızda bağlıyoruz. Bu yazılım sizin adınıza ürünleri listeliyor ki sizin adınıza dediğim ben ve benim takım arkadaşlarım yapıyor bunu araştırarak günlük 7-8 saat arkadaşlar. Bu ürünleri dükkanlarınıza listeliyoruz. Ürünler satıldığı zaman toptancıdan ürünü alıp kargo takip numarasını koyup sizin adınıza müşteriye gönderiyor. Ve bu sistem siz bizde çalışsanız da çalışmasanız da ömrünüzün sonuna kadar sizin adınıza çalışıyor. Tek yapmanız gereken bizim o 7-8 saat araştırdığımız ürünleri kendi dükkanlarınıza sürekli ama sürekli yüklemeye devam etmeniz. Bu süre zarfı içerisinde aklınıza takılan sorular olduğunda sizler için vermiş olduğum Excel tablosunda bankalar, müşteri hizmetlerinde neler konuşacağınız ya da arka tarafta herhangi bir problem yaşadığınızda nasıl bir varyasyonla bu sorunun çözüleceğine dair sizler için de Excel tablosu ulaştırdım. Ayrıca eğer 2024 milyoner eğitimin içerisindeyseniz de size vermiş olduğum dosyalardan istediğiniz her sorunuzun cevabına ulaşabilirsiniz. Dipnot, çok kişi bana buralar soruyor. Arkadaşlar 2023 ya da 2024 eğitim içerisindeyseniz bunlar sürekli olarak güncelleniyor. Fakat Eğer eğitimle hala anlamadığınız ya da almış olduğunuz eğitimle ilgili kafanıza takılan sorular varsa lütfen bizlere okyanusi.com internet sitesinden canlı chatten 7/24 mümkün olabildiği sürece sizler için açık tutmaya çalışıyoruz. Soru ve görüşlerinizi ulaştırabilirsiniz. Ayrıca bu işi gerçekten hakkıyla yapıp kendi ekonomik ve özgürlüğünüzü kazanmak istiyorsanız yapmanız gereken şey harekete geçmek. Peki bu kadar sistemde aylık ben yeni başladım, ne kadar para kazanabilirim? Arkadaşlar, ticaret hiçbir zaman size birisi bir ay sonra şu kadar para kazanacaksınız diyorsa bu biraz riskli bir yaklaşımdır. Ben ne yaptığımı bildiğim için söyleyebiliyorum çünkü ona göre de size bir hizmet sunuyorum ve o hizmetin akabinde de öyle bir hizmet alabiliyorsunuz. Burada sorun yok. Fakat e-ticarete girdim, hiçbir şey bilmiyorum, ne kadar kazanabilirim? Şimdi 1000 pound kazanırsınız, bu yanlış cümle. 500 pound kazanırsınız, bu yanlış. Çünkü niye? Yüzlerce hesap yönettikten sonra bazılarının hiç para kazanmadığını, bazılarının da ilk aylarında 2000 pound para kazandığını gördüm. %80'i 2000 pound üzerinde kazanırken %20'sinin başarısız olmasının aslında ana sebeplerinden bir tanesi buradaki senaryoda arkadaşlar kendilerine inanmıyorlardı, ürün araştırması yapmıyorlardı, herhangi bir şekilde emek vermiyorlardı. Armut piş ağzıma düş iş modeli de ne yazık ki dropshipping ya da benim bildiğim hiçbir sektörde çalışmıyor. Fakat insanların bazıları böyle olmasını istiyor. Böyle olmasını istiyorsanız arkadaşlar benim size acizane önerim gerçekten zengin olun, paranızı bırakın, para kendisi için çalışsın. O zaman çok güzel oluyor. Fakat diğer senaryoda yani ne kadar daha çok paranız artarsa arkadaşlar bu paranızın artma sürecinde para kendisi için çalışabiliyor. Son olarak bu sistem sizin için uygun mu? İnternet sitemizden randevu alıp benim hesabınıza girip bakıp kontrollerini sağlayıp her şey tamamsa sizler için bu otomatik sistemi ayarlamam gerekiyor. Artık bu sistemi herkese vermiyor çünkü yaklaşık şu an 300 tane elimde hesap oldu ve herkese artık dahil edemiyorum. O yüzden bu sürecin sizler için uygun olup olmadığını öğrenmek istiyorsanız lütfen internet sitemizden 10 dakikalık benimle bir randevu alın. Aldıktan sonra da ben de müsaitlik durumuma göre sizin hesaplarınıza girip kontrolünü sağlayıp böylelikle eğer hesabınız uygunsa sizler için başlıyorum. Benim önerim, eğer hesaplarınız eskiyse Amazon, eBay ve diğer Etsy gibi hesaplarınız. Bu süreçte sizlere şirket kurulumu, banka açımı ya da arka tarafta arzu ettiğiniz, ihtiyacınız olduğunuz destekleri de ekstradan sağlıyoruz. Fakat eğer her şey tamamsa, ki bu bizim için en iyi senaryo, hızlı bir şekilde ürünleri listeleyip çok güzel sonuçlar elde etmeye başlayacağımızı umuyorum. Aklınıza takılan soru ve görüşleriniz için de her zaman bana Instagram'dan ulaşmanızı Okyanusi Akın Yılmaz'dan rica ediyorum. Son olarak sizi çok seviyorum. Videoyu ayırıp vaktinizi ayırdığınız için de çok teşekkür ederim. Aklınıza takılan her soruyu, görüşü yorumlarda bildirin. Paylaşmış olduğum ücretsiz satan linke ulaşmak istiyorsanız da eBay yazmanız yeterli. Ta ki o zamana kadar her şeyinizin gönlünüzce olması dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.